Ya susmalı veya konuşunca zikretmeli. Zünnun-ı Misri şöyle der: İçi yemyeşil bir bağa uğradım. Bir de baktım ki genç bir elma ağacının altında namaz kılıyor. Kendisinin namaz kıldığının farkına varmadan selam verdim. Selamımı almadı. Tekrar selam verdim. Yine selamımı almadı. Sonra namazını uzatmadı. Namazını bitirdikten sonra parmağı ile toprak üzerine şu şiiri yazdı. Dil konuşmaktan men olundu. Çünkü o düşmanlığa sebeptir. Belki afetleri celbedendir. Konuştuğun vakit Rabbini zikret. Onu unutma ve her halinde ona hamd et. Bunu okuduğum vakit uzun uzun ağladım. Sonra ben de parmağımla yere şu şiiri yazdım. Hiçbir yazan yoktur ki yerde çürümesin. Fakat zaman ellerin yazdığını devamlı saklar. Elinde kıyamet günü gördüğün vakit seni sevindirecek olandan başka bir şey yazma. O genç bunu okuduğu vakit şiddetle haykırdı, sonra vefat etti. Onu kefenleyip defnetmek istedim. Fakat onun cenazesini melekler kaldıracaktır diye bir ses işittim. Bunun üzerine çekilip ağaca doğru yürüdüm ve ağacın altında iki rekat namaz kıldım. Sonra cenazenin bulunduğu o yere baktım. Cenazeden ne bir eser gördüm ve ne de bir haber alabildim. Kullarına istediği gibi ihsan Allahü Teala'yı tesbih ederim.